Bugün Bravo Stars yeni güncellemesine bakın. Güncellemeye bak, kostümlere bak.
Showtime.
Aa, bir dakika. Dükkan. Karaktere bakalım. 45 karakter. Karakter gelmemiş.
I'm sugar and spice.
Karakter yok arkadaşlar. Güncelleme olmuş ama daha karakter gelmedi arkadaşlar. Karakter 1-2 gün sonra gelecek. Kromatik savaşçı arkadaşlar. Kromatik savaşçı Belle. Bir tane Süek miydi? Neydi ismi? Öyle bir tane karakter geliyor. Arkadaşlar ben size karakter geldiğinde size haber veririm. Bu şu anda benim tabletimdeki hesabım arkadaşlar. 2 gün sonra Albayrak'taki 2 gün sonra gelmişti. Luna da 2 gün sonra. Öyle biliyorum ben, öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Şimdi bir oynayalım.
For pain and for glory. Punch on punch.
Lan niye bu?
Sin dolor no hay gloria.
Arkadaşlar abone like atmayı unutmuyoruz. La la la, kaç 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 mavi. Bekle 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 bekle. Ertuğrul Ertuğrul kaç kaç. O bende, o bende.
Kutu tek başına. Lan hepsi korkak lan, kimse yok.
Face of Fury!
Öylesine yapıyorum arkadaşlar. Lan hiç kimse yok. Ha bak burada var. Gel. Gel gel gel.
Face of Fury! The show must go on.
Yes!
El campeón!
Arkadaşlar ben 4 Nisan'da bir video çekmiştim. O gelmedi. Avrupa Hero'ydu. Avrupa Hero 3 galiba, hatırlamıyoruz. Size açıyorum. Çıkmadı. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.